Evet, selamun aleyküm. Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Vallahi bizleri de sorarsanız hamdolsun iyiyiz. Ne yapıyoruz arkadaşlar bugün Allah kısmet ederse Ankara'ya gideceğiz. Annemgilin yanına. Onun için onlara gitmeden önce bir su dolduralım dedik. Su dolduracağız şimdi arkadaşlar. Ondan sonra Ayşeciğin yine bir kadınlar toplantısı var. Hanımefendilerin toplantıları bitmiyor arkadaşlar. Oraya gidecek. Ben de eve çıkacağım. Bugün yapacak bir işim yok. Dün kuzuların altını kurulayacaktım. Bugün. Dün kuruladım. Onun için de başka bir işim yok. Onun için şimdi dedik ki sularımızı dolduralım. Akşama hazırlayalım. Akşama hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Neredeyiz? Yine Sincan'a, Ankara Sincan'a bağlı Ücret Mahallesi'nin Fahri Ünal'ın yaptırmış olduğu çeşmenin başındayız. Oradan sularımızı dolduruyoruz. Şimdi şöyle bir şuradan bir manzarayı göstereyim, görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir manzaramız var. Hava soğuk. Yer yer karla karışık kırcı mırcı atıyor. Yağmur da yağıyor. Hemen şuradan şöyle yavaş yavaş döneyim. Güzel bir yine de hava var. Arkada Fahri dayımın yaptırmış olduğu çeşmeden suyumuzu dolduruyoruz. Buranın suyu çok güzel arkadaşlar. Şu gördüğünüz çeşmenin arkasındaki kayalıklar var. Oradan geliyor. Onun üstü de komple saylak, tarla murla da değil. Çok güzel de suyu var. Genelde biz buradan ya da Örenli'den dolduruyoruz. Biliyorsunuz, görüyorsunuzdur. Evet, buradan da şöyle bakılışta da manzarayı görüyorsunuz arkadaşlar. Manzara böyle. Evet, buralar komple saylık arkadaşlar. Üstte tarla neyi de yok. Sularımız da hemen hemen tam şu kayaların dibinden geliyor. Onun için tam bir yeraltı suyu.
Allah rahmet eylesin diyoruz Fahri Ünal dayımıza. Benim dayım olur. Ayşeciğim de amcası olur. Allah'tan rahmet diliyoruz. Allah'ım cennet mekanı cennet olsun. Kabri nur pür olsun arkadaşlar. Böyle inşallah bizlere de böyle nasip olur. Allah'ım inşallah böyle çeşmeler yaptırırız.
İnşallah.
Bize böyle yad edenler olur.
Gelen giden koydu koydu yaptırdı.
Arkamızdan böyle dua edecek insanlar bırakırız arkadaşlar. Yani bu çok önemli arkadaşlar. Yani arkamızdan lan lanet olsun Allah'tan iyi ki öldü gitti dedirttirmeden inşallah böyle güzel bir hayırlı işler yaparız da Allah'ım kısmet eder de bizlere, biz de böyle hayırlı bir işler yaparız. Bizim de arkamızdan kurtlar, kuşlar, insanlar dua eder arkadaşlar.
İnşallah.
Biliyorsunuz bu dünya geçici dünya, ne kalp kırmaya geliyor ne gönül kırmaya geliyor arkadaşlar. Onun için ne yaparsak ahiretimiz için yapalım. Bu dünyada ahiret için çalışırsak dolu.
Evet.
Ayşecik.
Evet.
Ahiret için çalışırsak dolu ama çalışmazsak da bu dünya boş. Tabii boş insanların boşu olur arkadaşlar. Bu sırada da bunu büyük ihtimal bu videoyu pazartesi günü yayına girer.
Evet. Hayırlı Ramazanlar.
Ramazanınız da hayırlı olsun inşallah.
Müslüman alemine hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Allah'ım nice nice Ramazanlarda Ramazanlara kavuşturmak nasip etsin. İnşallah bütün herkesin Ramazanı hayırlı geçer, sıkıntısız geçer. Arkadaşlar rahat geçer diye temenni ediyorum Yüce Rabbimden. <coughs> Ben size şöyle bir gezeyim ortalığı. Evet, buradaki söğütleri de budadılar. Zannedersem bizim Ahmet Akbulut diyordu geçen haftaydı zannedersem arkadaşlar. Uğrayamadım yanına. Evet arkadaşlar. Buralarda bayağı bir gezdim.
Bura av yerim arkadaşlar. Eskiden de yani, daha doğrusu eski diyeyim ben size. Eskiden buradan başlardık. Yani vardır ileride. Burası komple saylak arazi arkadaşlar. Ta ki şu yeşilliklere kadar gidiyor hemen hemen. Ara sıra şurada bir tarla neyi var. Ondan sonra saylak. Ben şöyle. Yani şu tarlalarda ne, şuralarda neyi arkadaşlar? Tavşanın yatağı neyi vardı buralarda. Keklik de vardı buralarda ama keklik kalmadı arkadaşlar. Yani ben avcılık zamanımda da kekliğe ateş etmedim. Etmem de. Niye? Zaten az. Arkadaşlar o yüzden etmem. Evet, rüzgar gülü de taktırmış abim. Ben elektrik arkadaşlar. Ufak rüzgar gülü var. Oraya elektrik zor gidiyor. Onun için bayağı bir zor işte ama orayı elektriği bir şekilde böyle karşılıyor. O da çözümü böyle buluyor arkadaşlar. Burayı niye kesmemişler acaba? Şey diye mi kesmemişler? Daha taze diye kesmemişlerdir büyük ihtimal. Biraz daha büyüsün diye mi kesmediler acaba? Ya da gölgelik kalsın diye mi? Davarlar neyi burada yatıyor genelde yazın. Ama su arkadaşlar, su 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 bu sene de biraz zor gibi geliyor eğer yağışlarımız iyi olmazsa. Ama Yüce, Yüce, Yüce Rabbim bizden en iyisini bilir, en doğrusunu o bilir. Onun için problem biz insanlarda aslında arkadaşlar. Allah'ım Rabbim herkese arkadaşlar, içinde de bizlere dahil, her şeyin hayırlısını versin. Helalinden versin.
diye temenni ediyoruz. Ramazanınız da mübarek olsun. İnşallah bayrama da erişiriz. Şimdi ben de şimdi şunları kapatayım. Arabaya koyalım. Akşamleyin git dönüşümüz var. Akşam dönüş yapacağız Ankara'ya. Bunları da annemgile götürelim ki onlar da susuzluk çekmesinler. Genelde buradan götürüyoruz. Çeşme sularını fazla içemiyorlar. Onun için devam arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bizim kadınlar günümüz var. Remi yengem Allah razı olsun herkesi topladı. Dedik Ayşecik gel. Sunum da sana ait. Şimdi kısırlarımı koydum. Burada da ıslak kekimiz var. Komşu getirdi. Kısır da güzel gözüküyor ama. Kısır güzel yengem. Ellerine sağlık. Yengem yapar da olmaz mı? Burada da poğaçamız var. Pişirmiş ki. Sermiş. Eline koluna sağlık. Oh mis gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Eline koluna sağlık yengemin. Çokça da yapmış. Buna da pudra şekeri dökeceğiz şimdi. Kurabiye. Un kurabiyesi gibi. Çok güzel olmuş ama. Vallahi harika olmuş. Eline koluna sağlık. Yengem. Yiyenlere afiyet olsun. Çayımız hazır şu anda arkadaşlar. İçeridekiler müsaade vermez diye. Ben burada çekimi yapayım. Sohbetimizi yapalım. Arkadaşlar. Kış geliyor. Ramazana hazırlık bir yandan. Kış bitti. Daha ilk yeni yeni toplanıyoruz. Sıcak dumanın üstünde bunların da çok güzel görünümü var. Buyurun bacılarım. Menümüz böyle. Yengem çok güzel döktürmüş gene. Vallahi harika olmuş. Şu güzelliğe bakın bacılarım, güzelliğe bakın. Maşallah, subhanallah. Çok güzel hem de çok güzel. İsteyene burada menümüzde var. Biz böyle yapıyoruz. Güzel de oluyor. Soba soğuk ama arkadaşlar, sobamız soğuk şimdilik. Burası ılık diye. Lokman Bey'le anlaştık. Su doldurduk. Su doldururken de dedi sen gidiyorsun bugün. Giderim sana da çeker atarım. Getiririm bir tabak. Afiyetle yersin. Burada da ikramlıklarımız da var. Daha isteyeni tabakla koyacağız. Kurabiyemizden koyacağız. Ondan koyacağız.
Çok şükür hamdolsun. Rabbim olmayanlara versin bacılarım. Afiyet olsun. Bizlere afiyet olsun. Sizlere de hakkınızı helal edin. Hayırlı Ramazanlarınız olsun bu arada. Pazar akşamı kalkacağız. Bu akşam diyeyim. Bugün cumartesi ya pazar akşamı kalkacağız. Pazartesi günü niyetliyiz. Hamdolsun. Misafirimiz geliyor. 30 günlük misafirimizi iyi ağırlamayı nasip etsin Rabbim. Cümleye nasipler olsun. Allah'ım utandırmasın. Koyunun yaramazlığı. Tenekeyi kapıya geçirdi. Düşürdü.
Abi. Devam.
Evet. İşe devam.
Açın şunu da ben bunları koyayım.
Hadi koy da. Bunlar çocuklarına kavuştu. Biz de bir kavuşalım Lokman Bey.
Evet.
Çocuklarımıza.
Bir tane suyu indireceğiz buraya. İndirmedim.
İndirdim. Hazır orası.
Evet.
Tamam.
Tamam. Ben de bunları olukları devireyim. Ondan sonra bunları yerleştireyim.
Evet.
Ondan sonra da Allah izin verirse Ankara abi.
Gidelim. Evet. Ankara. Vatan Ankara. Türkiye. Akşam bakışı bugün erken oldu. Havada tutkun yağmış. Yağmur yağıyor. Yağmurluk. Evet, yağmurluk olduğu için Lokman Bey onları deviriyor. Çünkü işleri su oluyor. Su da olduğu için de paslanma yapıyor. Paslama olmasın diye kuzuların sağlığı için koyunların. Bak benim dalı kemiriyorlar. Cevizi kurtardım ama bu sefer de onu kurtaramadım. Kemiriyorlar. Merkel geçemedi. Yıktığı yeri yaptı. Merkel geçemedi.
Gel buradan gel buradan. Atlıyordun ya buradan. Gel. Gel. Gel buraya.
Yasak cezaevi.
O yandan değil bu yandan gel.
Geçemiyor. Dip tarafı bilmiyor.
Ya buradan geçti.
Önünde de sarıca var, öyle mi?
Tabii canım, Allah Allah. Şimdi orayı yıkacak ha.
He.
Çakal da ona bakıyor. Geldi mi? <laughs> Gelemedi, oradan bakıyor. Ta nereden bakıyor arkadaşlar. Gelemedi, yıktığı yeri yaptığı için. Buldum. Evet, yakınlaştırınca biraz sıkıntı oluyor. Da uzaktan telin arkasından bakıyor. Gelemiyor.
Evet arkadaşlar. Bugün yine bayağı bir işimiz var. Şimdi iki çuval burada şeyimiz kaldı. Toklu besi yemimiz kaldı. Burada da bir tane de süt yemimiz kaldı. Onların bitirdik. Burada da kuzu yemimiz var. Şimdi kuzulara yem koyacağız. Çünkü dün azdı. Bugün hemen hemen bitirmelik olmuşlardır. Otomatik şeydekini, oluktakileri görüyorsunuz arkadaşlar. İşte bir fare vardı. Galiba öldürdük sonradan da. Buraları mahvetti. Şimdi ben de bunlar hiçlenmesin diye arkadaşlar. Şimdi bunları ben kuzuya veremem. Görüyor musun? Tiftik tiftik etmiş. Bunları ben kuzuya veremem arkadaşlar. Şimdi ben bunları güzelce kaldıracağım. Nasıl olsa vereceğim. Kuzulara yem. Şimdi bunu kaldıracağım. Bunu kaldıracağım. İki tane kuzu yemini kuzulara götüreceğim bu ikisini. Ondan sonra burada da bir tekrar toklu besi yemlerimiz var. Birer çuval da bundan götüreceğim arkadaşlar kuzularımıza. Çünkü kuzularımız çok iştahlı yemeye başladı maşallah. Özellikle toklu besiyi atınca daha da bir iştahlı yemeye başladı. Bunları oraya götüreceğiz, dökeceğiz arkadaşlar. Otomatik olukları dolduracağız. Buradaki yerle dökülenleri de arkadaşlar. Şimdi bunlara tavuklara veriyoruz. Bizim eşeklere neyi veriyoruz? Arpayla beraber ezeceğim bunları. Hatta şu yere dökülenler neyi var? Şu aralarda neyi arkadaşlar? Şunlar neyi? Şuradakiler neyi? Yerde dökülenler var. Onları da toplayacağım. <clears throat> Onları da kırma makinesinin içine atacağım. Arpayla kırılacak. Evet arkadaşlar, neyse. Dediğim gibi buraları süpüreceğim. Buradan iki tane alacağım. Tekrar orayı da süpüreceğim. Bugün işimiz çok, çok. Burada bir arpamız var. Bu arpayı da atacağım arkadaşlar. Buraya ezeceğim. Arpayı kıracağım daha doğrusu. Ondan sonra paletlerimiz var arkadaşlar. Paletleri yeni yaptık bunları. Yeni tamir ettim daha doğrusu.
Bunları buraya koydum. Buradaki yaptığım paletler de var. Tamir ettiğimiz paletler. Bunları da buraya yığdım arkadaşlar. İşte yarın bugün yine ekin mukin geldiği zaman yine buralara döşeyeceğim. Tekrar bunları kullanacak. Kullanma amaçlı burada dursun dedim. Bu palette plastik arkadaşlar. Şimdi dediğim işleri bir yapalım. Biz buraları bir şey yapalım. Koyunlarımızın zahrasını hazırlayalım, koyalım. Geri kalanları da hemen süpürelim. Bunları şeye atalım. Kırma makinesine atalım. Hiç olmazsa hiç olmasın. Tavuklar, kurtlar, kuşlar yesin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bakın farenin getirdiği hali, çuvalı ne yapmış. Yani neredeyse bir 5-10 kilo işlemiş. Bakın. Şimdi burayı kaldıracağım arkadaşlar, paleti. Bu paleti kaldıracağım. Orayı da süpüreceğim, koyacağım. Kırma makinesini, ezme makinesinin içine atacağım. <clears throat> En azından hiç olmasın diye düşünüyorum. Kırma makinemizi de hazırladık. İçine en alt arpa koydum. Bundan sonra toklu besi yemlerinden de süpürdüklerimi koydum. Üstüne biraz daha arpa koydum. Şimdi kuzu yemini de bunların üstüne koyacağım. Çünkü o kuzu yemlerini bizim kuzularımıza veremeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın kuzu yemini hemen hemen bir yarımdan fazla, bir yarım kadar kuzu yemi çıkarttık. Şimdi onu da buraya dökeceğiz. Kırma makinemize. Evet arkadaşlar. Şimdi akşam vereceğimiz zahrayı ayırdık kuzuların, koyunlarımıza. Bunları da kuzularımıza vereceğimiz akıllı yemliklere dolduracaklarımız. Bu ikisi kuzu büyütme yemi. Arkasındakiler de toklu besi yemi arkadaşlar. Artık kuzularımızı yavaş yavaş toklu besi yemine döndüreceğiz. Çünkü yani kuzu büyütme belli bir yere kadar geliyor. Kuzu biraz büyüdükten sonra bu yemi değiştirmek lazım arkadaşlar. Devamlı kuzu besiyle, kuzu büyütmeyle olmuyor. Bakalım bu sene böyle deneyeceğim. Çünkü kimse bana demedi. Sadece kuzu besiyle, kuzu büyütmeyle devam ediyordum ben. O zamana kadar hemen hemen ortalama 45, 43, 42, 46 ile 42 kilo arasında geliyordu benim hayvanlarım. Bakalım bu sene hemen hemen kaç tane var? Şöyle ben bir Söyleyeyim size arkadaşlar. 2, 4, 6, 7, 6 da orada 13 tane kuzu büyütmem var. Onlarla birlikte arkadaşlar toklu besiyi kullanacağım. Şunun için söylüyorum arkadaşlar. Devamlı kuzu yemiyle olmuyor. Belli bir yere kadar geliyor. Bakalım bu sene toklu besiyi denedim. Hayvanların yiyiş şekli de değişti. Güzel yemeye başladılar. İştahlı yemeye başladılar. Böyle ne kadar iştahlı yerse, kuzu ne kadar iyi yerse o kadar güzel olur. Kilosu iyi olur. Ama ben kimse demedi ya, ben bir başlıyordum. Mesela örneğin o kuzu büyütme yemiyle. Değil mi? Yanlış söylemiyorum ben galiba. He, kuzu yemi arkadaşlar. Kuzu yemi yani. Kuzu yemiyle devam ediyordum. Ama bu sene şey verdim. Benim arpam ne olmadığı için ya da var olsa bile az oluyordu arkadaşlar. Yani arpa benim çok çıkmıyor. Çünkü tarlam, tapanım az. O yüzden veremiyorum. Versem de vardı mesela 100 yarım neyi vardı burada. 100 yarımı ben koyunlara kullandım. <clears throat> Yalnız bu sene bunlarla arasında değişiklik yapayım dedim. İkisiyle vereyim. Eğer baktım güzel gidiyor, kilo alıyorlar. Bundan sonra yarıya kadar, yani şu anda ben 2 ton, yanlış hatırlamıyorsam 2 ton kuzu büyütme aldım. 2 ton kuzu büyütme aldım arkadaşlar. O 2 ton eğer yeterse bir dahaki seneye de mesela 3 ton kuzu yemi alıyorsam 3 ton da sadece kuzular için toklu besi yemi alacağım. Arada ikisini ben karıştırıp veriyorum. Hemen hemen 3 aylık oldu. 3-3,5 aylık oldular kuzularımız. 3-3,5 aylıktan sonra da şimdi bunlara yavaş yavaş ikisini karıştırıp vereceğim arkadaşlar. İnşallah sonu da güzel olur. Sizlere de inşallah güzel sonuçları bildiririz. Tabi bu sırada buralarda sildim süpürdüm arkadaşlar. Tekrar yerine koyduk. Bunları da öyle. Süt yemimiz bitti. Toklu besi yemlerimiz var. O da az bir miktarda var ama büyük ihtimal pazartesinden sonra bir şeyler yaparız. Yine bir yemimizi getirtiriz. Yalnız bu sene bu şekilde yapacağım arkadaşlar. İnşallah doğru bir şey yapıyorumdur. Çünkü kuzu yemiyle belli bir yere kadar gidiliyor. Belli bir yerden sonra mutlaka enerji verici, proteinli yiyecekler vermemiz lazım ki kilo alsın hayvanlar. İnşallah bu sene daha farklı olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah hep beraber
Evet arkadaşlar. Bu videonun da bugün burada sonuna geldik. Büyük ihtimal Ramazan'ın ilk günü yayına gidecek. İnşallah burada Ramazan mübarek ayımız mübarek olsun arkadaşlar. Allah'ım tuttuğumuz oruçları inşallah yüce katında kabul eder. Buradan ölmüşlerimize de, analarımıza, babalarımıza, ebelerimize, dedelerimize, kardeşlerimize, bacılarımıza, halalarımıza, teyzemize, dayılarımıza, amcalarımıza ölmüş olanlar varsa Allah'ım mübarek günlerin yüzü suyu hürmetine günahları var ise affolur inşallah. Mekanları cennet, kabirleri nur pur olsun diye dua ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir video oldu inşallah. Devamı da gelecek. Allah'ım inşallah cümle ümmeti Muhammedi içinde bizleri de bayrama eriştirmek nasip olur. İnşallah bayramı da böyle kutlarız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlık ve sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.